Herkese merhabalar arkadaşlar. Ramazan'ın sonlarına doğru yaklaşıyoruz ve Kadir Gecesi'ne de az kalmışken evde kendi kandil simidimizi kendimiz yapalım diye düşündüm. O yüzden de size güzel bir tarif hazırladım. Öncelikle geniş bir kasenin içerisine tereyağımı alıyorum. Yumuşamış oda sıcaklığında tereyağı olması gerekiyor. Bir güzel onu ezdikten sonra üzerine yumurtayı ekliyorum. Onu da bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra içerisine şeker, tuz, kabartma tozu, sirke, yağ ve su ekliyorum. Bütün malzemeler listesini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Ölçüleriyle beraber hepsini aşağıya yazıyorum. Son olarak da suyunu ilave ediyorum ve bütün hepsini güzelce bir karıştırıyorum. Gerçekten o kadar pratik ve lezzetli bir tarif ki bütün malzemeleri tek bir kabın içerisinde topluyoruz ve hamuru elde etmiş oluyoruz aslında. Hem de lezzeti çok da güzel oluyor. Şimdi unumu ilave ediyorum. Ama unu kontrollü bir şekilde ilave etmekte fayda var. Çünkü undan una farklılık gösterebiliyor. Kıvamı çok cıvık olmayacak, çok sert bir hamur da olmayacak. Orta halli, ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Kıvamına göre un eklemeye devam ediyorum. Zaten buzdolabına kaldıracağız hamuru. Tereyağı şu an oda sıcaklığında olduğu için gayet yumuşak bir hamur gibi görünebilir. Ama dolapta bekledikten sonra tereyağı donacak ve daha sert, daha kıvamlı bir hamur elde etmiş olacağız. Şimdi üzerine streç filmi kapatıyorum ve buzdolabında 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve avucumun içiyle parmaklarımın ucuyla rulo şeklinde açıyorum hamurumu. Hamurumu rulo haline getirdikten sonra uçlarını birbiriyle birleştiriyorum ve hafif bastırıyorum ki açılmasınlar. Ve bütün hamurum bitene kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Ben iki farklı kandil simidi yapacağım. Bir tanesini susamlı yapacağım, bir tanesini de çörek otlu yapacağım. Susamlıyı yapmak için pekmezimin içerisine suyumu ekliyorum ve pekmez eriyene kadar karıştırıyorum. Kavrulmuş susam bulamadığım için çiğ susam kullanıyorum arkadaşlar. Pastanedeki kıvamı yakalayabilmek için de hafif içerisine çörek otu kattım. Genelde pastanede de böyle yapıyorlar çünkü.
Bütün hazırladığım hamurlarımı önce pekmeze batırıyorum. Daha sonra da susamlarımın içerisine batırıyorum ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime diziyorum. Susamları bitirdikten sonra çörek otluları yapmaya geldi. Bir yumurta sarısının üzerine pekmez ekliyorum ve onu da güzelce karıştırıyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsimin üzerine dizdiğim hamurlarımın üzerine her yerine gelecek şekilde yumurtalı pekmez karışımımı sürüyorum. Siz isterseniz üzerine çatalla çizgi çekip o şekilde de pişirebilirsiniz. Sade olarak. İsterseniz benim gibi çörek otu da ekleyebilirsiniz. Bütün hamurlarıma yumurta sarısını sürdükten sonra çörek otuyla süslüyorum. Önceden ısıtmış olduğum 180-200 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Kandil simitlerim pişti arkadaşlar. Gerçekten kıtır kıtır çok lezzetli bir tarif. Aynı pastanedeki yediğimiz kandil simitlerinin tadı var. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Beğeneceğinizden çok eminim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere.